Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok uygun fiyatlı bir Bluetooth kulaklığı inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu AliExpress'ten verdiğim bu siparişin detaylarını size göstermek istiyorum. Şu anki fiyatından bahsedeceğiz. Kaç günde geldi? Kutusu elimde, bugün ulaştı. Hatta yaklaşık bir yarım saat önce geldi. Kutusu elimde, içini açacağız. İçinden nasıl bir şey çıkıyor ona bakacağız. Ben şöyle baktım çünkü kutu biraz eğilmiş. Hani siz de şöyle tam görebiliyor musunuz? Birazdan yakından göstereceğim ama içindeki parçalar düzgün gözüküyor. Herhangi bir zarar görmemiş gibi gözüküyor. Nasıl bir yöntemle sipariş verdim? Nasıl bu kadar ucuza satın alabildim ve performansı nasıl olacak onu merak ediyorum. Tabii ki performansı size birebir gösterme şansım yok. Ama bunu test etmek için Mi Box'a bağlayacağım. Orada YouTube açacağım. İşte YouTube'da bir şarkı çalıp belki kulaklığın performansını görmeye çalışacağım. Tabii ki aslında test edilmesi gereken daha önemli detaylar var. Nedir bunlar? Bu şarjlı kablosuz bir kulaklık olduğu için şarjın ne kadar gideceği belki birazcık daha önemli olacaktır. Ancak onu bu kısa sürede test etme şansım yok tabii ki. Ama enteresan bir ürün. Ben gerçekten merak ediyorum. Sizi şöyle bir ekrana alayım. Bugün 21 Aralık, yani yaklaşık 20 günde bana ulaştı. Yani 20-21 günde bana ulaştı. Ben sipariş ettiğim zaman çok enteresan bir şekilde yarım dolardı arkadaşlar. Bu tabii ki ilk sipariş indirimi oluyor biliyorsunuz AliExpress'te. Ondan dolayı yarım dolar ve bana 2.90'da vergi ödedikten sonra toplam 3.39'a geldi. Bugünkü kurla yaklaşık 100 TL. Yani 100 lira gerçekten çok komik bir rakam bence. Umarım değecektir. Gerçi çalışması yeterli, nefes alsın yeter diye bir tabir var ya. Nefes alsın yeterli. Şarjda böyle birkaç saat gidiyorsa 100 lira için bedava diyebiliriz. Şöyle bu ekranı aşağı doğru alayım. Ürünü siz de sipariş etmek isterseniz de ben aşağı linkini koyacağım. Ancak aynı ürün farklı farklı satıcılarda mevcut. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey, bakın bu ürün 15.705 yorum almış. Sizinle paylaşacağım link bu. Ve 50.000'den fazla satılmış arkadaşlar. Sağdaki ürün de tamamen aynı. Onu size söyleyeyim. Şöyle hatta aynı görsel gözüksün. Diyeceksiniz ki abi sağda 105 lira yazıyor. Solda niye 275 lira? Soldaki ekranda ben oturum açtım. Daha önce AliExpress'ten alışveriş yaptığım bir hesapla oturum açtığım zaman fiyat 275 lira olarak gözüküyor. Ancak siz daha önce AliExpress'ten alışveriş yapmadıysanız veya yeni bir hesap açarsanız 105 liradan satın alabileceksiniz. Tabii ki bu tutarın üstüne vergi eklenecek. Ancak yine de fiyat çok makul diye düşünüyorum. Hatta şöyle bakın, 275'lik olana şimdi satın al dediğim zaman vergi de yaklaşık olarak burada görebiliyorum. Ürün bedeli 275 lirayken 137.62 lira vergiyle beraber 407.28, yani yaklaşık %50 vergi geliyor. Aynı vergi mantığını burada kullanırsak 105 liralık ürüne de yaklaşık 50-55 lira vergi gelecek. Yani 155-160 liraya eğer ilk defa hesap açarsanız o hesap üzerinden alışveriş yapabilirsiniz. Ürün bu şekilde, dediğim gibi sipariş vermek isterseniz aşağı linkini bırakacağım. Ancak tekrar altını çiziyorum. Linkin bende hiçbir alakası yok. Siz eğer ki bu ürünü satın almaya karar verirseniz araştırıp, çünkü aynı ürün farklı farklı satıcılarda farklı farklı fiyatlarda satılabiliyor. Az önce de gösterdim. Ben satın aldığım zaman vergi dahil 100 lira civarına mal olmuştu. Şu an 155-160 lira civarında bulunuyor.
Ama siz yine 100 liralar civarında satın alabilir misiniz? Birazcık AliExpress'i deşelemeniz gerekiyor. Giriş çok fazla uzatmayalım. Şu ürünün kutusunu açıp neye benzediğini sizlere göstermek istiyorum. Ürünün kutusu bu şekilde. Size az önce söylediğim gibi birazcık ezilmiş sağa sola, ancak içindekiler sağlam gibi gözüküyor. Şöyle çok gürültü çıkaran bir ambalajın içinde, hemen içinden çıkarayım. Kulaklıklar bu şekilde, uçlarında silikon başlıklar var. Sanırım burada yedek başlık da mevcut. Yedek başlıklara bakarak kulağınıza en uygunu seçebilirsiniz. Bunun böyle olması güzel. İçinden şarj kablosu da çıkıyor tabii ki. Bir tarafı tip A, diğer tarafı da bu şekilde micro USB gibi gözüküyor. Böyle bir kutusu var. Bir de kullanım kılavuzu varmış. Tabii ki kullanım kılavuzundaki yazılar oldukça küçük. Kutusunun üstündeki şu torbayı kaldırıyorum. Böyle bir kapak yapısı var. Kulaklıklar buraya giriyor sanırım. Yerlerine oturdukları anda da şarj etmeye başlıyor. Sanırım sağdaki dolu olduğu için şu an onu şarj etmiyor ama soldakini şarj etmeye başladı. Cihazın içinde de %67'lik bir şarj var. Kutunun arka tarafında şöyle bir plastik kapak var. Onu açtığınız zaman içinde hem tip A hem de kendi şarjına uygun yuvayı görebiliyorsunuz. Muhtemelen bunu bir powerbank olarak da kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada sağdaki kulaklığın da şarjı herhalde eksikmiş. Onu da şu an şarj etmeye başladı. Bu şekilde bir gösterim oldukça pratik olmuş. Hem şarj kutusunun ne kadar şarjı kaldığını görebiliyorsunuz, hem de kulaklıkları ayrı ayrı şarj edip etmediğini bize gösteriyor. Soldaki kulaklık tamamen şarj oldu galiba. Mavi yanmaya başladı. Sağdakini şarj etmeye devam ediyor. Şimdi asıl test etmek istediğim şey şu. Mi Box'a basit bir şekilde bağlanabilecek mi ki bunu siz telefonunuza, tabletinize, bilgisayarınıza da bağlayabilirsiniz. Özellikle geceleri bir şey seyrederken dışarı çok fazla ses gitmesin diye kulaklıkla izlemek isteyebilirsiniz. Bu durumda böyle bir kulaklık işinizi görecektir. Şimdi kulaklığı Mi Box'a bağlayıp ses kalitesi hakkında fikir edinmek istiyorum. Kulaklıkların kullanma kılavuzunu okudum. Özel bir şey yok. Kutudan çıkardığınız zaman pair yani eşleşme hazır bir şekilde olduğu söyleniyor. Mi Box'ın ekranında hemen bu ayarı yapmak istiyorum. Şöyle Android ayarlarına girdim. Burada en aşağıda uzaktan kumandalar ve aksesuarlar diye bir bölüm var. Aksesuar eşle diyorum. KN320 bizim belalımız. Etrafta bir yerde bir Bluetooth cihaz var. Sürekli olarak Mi Box'a bağlanmaya çalışıyor. Kimin olduğunu bilmiyorum. Ama şu an benim kullandığım kulaklıkların TWS 5.3 olduğunu düşünüyorum. Üstüne tıkladım. Şu an eşleştiriliyor dedi. Bu arada kullanma kılavuzunda şunları da okudum. Sağ ya da sol kulaklıklara iki kere tıkladığınız zaman önceki sonraki şarkı yapabiliyorsunuz. Yine sağ ve sol kulaklıklarda üçer kere tıklarsanız da bir tanesi sesi yükseltiyor, bir tanesi sesi alçaltıyor. Eşleme isteği dedi. Eşle dedim. Şu an kulağımda connected dedi. Yani bağlantı kuruldu. Hemen test etmek istiyorum. Dediğim gibi bu testi size çok iyi aktaramayacağım ama en azından neler hissettiğimi göstermek istiyorum. Şu an Protective Launcher'dayım. Hemen şöyle Mi Box'ın kendi arayüzüne geçeyim. Burada şöyle bir YouTube videosunda en azından sesi deneyimlemek istiyorum. Gayet güzel bir ses var. Bayağı tiz, yani basları pek fazla duyamıyorum ama müzikten de olabilir. Bu arada ses kısmı açmayla alakalı denemeler yaptığım zaman 3 kere tıklasam herhangi bir şey olmuyor. Muhtemelen Mi Box'la alakalı bir şey olabilir ya da doğru yere mi tıklayamıyorum acaba diye düşünüyorum. Yok, tıklanacak zaten belli bir yer var. Ha, şey çalıştı bu arada. Önceki şarkı, sonraki şarkı. Bu arada ses de çalıştı. Yanlış yere tıklıyormuşum arkadaşlar. Ses açma kapama da önceki şarkı sonraki şarkıda çalışıyor. Ama tam yere denk getirmek belki de alışık olmadığım için bana birazcık zor geldi. Bu arada seste senkronizasyon gecikme var mı onu da test etmek istiyorum. O yüzden bizim videolardan bir tanesini açtım. Hiçbir gecikme yok. Net bir şekilde söyleyebiliyorum. Tamamen görüntüyle senkronize bir şekilde ses bana ulaşıyor. Tabii ki Bluetooth teknolojisi artık bu noktada çok ilerlerde. Eskiden bunlar oluyordu. Ama 100 liralık bir cihazın da böyle performans vermesi gerçekten şaşırtıcı. Beklediğimden iyi, öyle söyleyeyim. Basları test etmek için de şöyle bir, çok fazla o tarz müziklerde pek bir kültürüm yok. Şöyle eskilerden şöyle şu şarkıyı bir dinlemek istiyorum. Bence çok başarılı. Tekrar altını çiziyorum. Hani ses gurmesi değilim, onu yani öyle bir iddiam yok. Ancak müzik dinlemeyi severim. Eskiden müzik yapmışlığım da var. Gitar çalardım. Tabii ki halen daha çalıyorum. Tabii ki hani çok yüksek kalitede dinlemektense daha iyi şarkıyı her kalitede dinlemeyi tercih ediyorum ama kulaklık beklediğimden iyi bir performans veriyor. Tabii ki konu uzmanları daha detaylı bir şey yapacaktır. Ancak tekrar altını çiziyorum, 100 lira arkadaşlar bu kulaklık. Yine böyle basınç yüksek olduğu bir şarkı açtım. Kalın seslerin, özellikle vokalistin sesi çok kalın. Kulaklığın güzel taraflarından bir tanesi de sesleri ayırt edebiliyorum. Yani ben müziği dinlerken hangi enstrüman ne yapıyor, nerelerde geziniyor onu dikkat etmeye çalışan. Yani ister istemez dikkat ediyorum buna. Özellikle bir çaba göstermiyorum. Mesela bu şarkıda bateristin yaptıkları, ayaklarıyla yaptıkları, bagetlerle yaptıkları, bas gitarın yaptıklarını çok net bir şekilde ayırt edebiliyorum. Hemen bir de bir bateri videosu izlemek istiyorum. Bu adam inanılmaz bir şovmen. Uygun bir cihazda equalizer yaparsanız çok daha iyi ses alacağınızı düşünüyorum. Tabii ki şu an soru işareti olan tek nokta 100 liralık bir kulaklık için batarya süresi ne kadar olacağı ve kutusunda ne kadar süre ya da kaç kere şarj edeceği. Kutusu aynı zamanda power bank olarak da kullanılabiliyor. Tabii ki ben telefonun bu böyle bir power bank'la şarj etmeyi düşünmüyorum. Çünkü kendi şarjı, orijinal şarjla şarj etmeyi tercih ediyorum. Ama yine de bu kulaklık kaç kere şarj edebilir, kendisi ne kadar sürede doluyor.
Açıkçası merak ediyorum. Bunları belli bir kullanımdan sonra tabii ki anlamaya çalışacağız. Ama 100 lira bugün bir öğlen yemek bile yiyemediğiniz paraya böyle bir kulaklığı alabilmek gerçekten enteresan. Keşke eskiden olduğu gibi dolar bu kadar yüksek olmasaydı ki o zaman da dolar bazında fiyatları aynıydı bu ürünlerin. Dolar bu kadar yüksek olmasaydı işte gördüğünüz yarım dolara aldığım şeye 2,5 dolar vergi ödemişim. Vergiler de böyle alakası olmasaydı da eskisi kadar çok ürün getirtebilseydik. Ama 100 liralık çok iyi bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Linkler aşağıda var. Siz de merak ediyorsanız ürün sipariş edebilirsiniz. Yaklaşık 20-21 günde geldi ancak özellikle alışveriş festivalinin yoğun olduğu zamanlarda bu sürenin olduğunu söyleyebilirim. Normal şartlarda 2 hafta civarı geliyor. Ama eninde sonunda geliyor arkadaşlar. Eğer ki çok yorumu olan, çok fazla alışveriş yapılmış bir satıcıdan ürün alıyorsanız ben bugüne kadar gelmeyen hiçbir ürünüm olmadı AliExpress'ten. Yani binlerce alışveriş yaptım. Net bir şekilde söyleyeyim, yaklaşık 10 yıllık bir süre boyunca. Bir tane ürünüm bayağı bir gelmemişti. AliExpress'te dispute açıyorsunuz. Ürün gelmedi diyorsunuz. Ürün gelmedi diye yaklaşık 5-6 ay geçmiş çünkü. Ürün gelmedi diye dispute açmıştım. Paramı iade etmişlerdi. Paramı iade ettikten birkaç gün sonra da ürün gelmişti. Meğersem Türkiye'de PTT'de bekliyormuş ki o zaman takipsiz olarak ürün satın alabiliyordunuz. Kargo bedelleri ve ürün bedelleri daha düşük oluyordu. Sonra ben satıcıya ürün tekrar satın alacağımı söyledim. Parasını ödedim ve sonrasında aldım diye de işaretledim. Satıcı bana hiç ürünü göndermedi. Bu şekilde ödeşmiş olmuştuk. Siz de AliExpress'i keşfetmek isteyebilirsiniz. Bu videoda birazcık bunlardan bahsetmek istedim. Yavaş yavaş videoyu sonlandırmak istiyorum. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi, videoları onlarla paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca katıl yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.